Uyuşturucuya düştüm, öyle söyleyeyim yani. Batağın içerisindeyim. on yaşımda başladım esrarla. on yaşımdan bu yana yaşım kırk bir. Cezaevine paket oldum. Eroinden bu şekilde kurtardım kendimi. En son nokta eroin. Eroinde de zaten artık sen ne yaparsan yap. Ya öleceksin ya öleceksin. Sen de gel, sen de sen de gel, sen de. Benim adım Mehmet, soyadım Çise. Orduluyum. bin dokuz yüz seksen birinci ayın biri. Ee, Ordu Fatsa doğumluyum ama doğma büyüme Zeytinburnu çocuğuyum. Ee, müzisyenim. Ee, geçimimi darbuka çalarak e, sokaklarda, asker eğlencelerinde, kına gecelerinde, düğünlerde, yani sünnet düğün, yani bu şekilde yani darbuka çalarak geçimimi sağlıyorum. E, uyuşturucu denilen bir illete düştüm. E, çırpındıkça daha da çok batıyorum. Allah'ım bana yardım et. Yardım et. Bana her gün yardım et diye Allah'ıma dua ediyorum ama bir şekilde kendimi kurtaramıyorum. Yani uyuşturucuya fena bulaştım. Uyuşturucuya düştüm, öyle söyleyeyim yani. Batağın içerisindeyim. Seni kandırırım, Allah'ı kandıramam. Dört tane genci eroinden kurtarmış bir insan olarak e, şu anda şunun da mutluluğunu yaşıyorum. Yani eroin denilen illetten semtimizin kardeşlerini kurtardım. E, bunun canlı şahitleri anneleri babalarıdır. Benim kaldığım yer deniz atı site, sitesidir. Boş bir harabe bir yerdir. Madde bağımlılarının genellikle uğrak yeridir. Yaşım on, on yaşımda başladım esrarla. Bilmiyordum nasıl bir şey olduğunu. on yaşımdan bu yana yaşım kırk bir. otuz bir senedir, yani hemen hemen otuz senedir içmesem de rahat bir on beş senem var uyuşturucuyla alakalı. Bu şekilde başladım. Sigara, ilk sigarayla, sonrası esrar, alkol, hap, taş, line derken bu noktalara geldim. Eroin içtim, cezaevine düştüm. Kardeşim eroine düştü diye firar, firara teşebbüs ettim. Hatta kaçtım, izin tecavüzü yaptım. Tekrar cezaevine paket oldum. Eroinden bu şekilde kurtardım kendimi. Şu anda düştüğüm bataklığın ismi Bonsai'dir. Bonsai'ye kendimi nasıl yani kaptırdım anlatamam. Yani şöyle yani başınızı ağrıtmak gibi olmasın.
Estağfurullah Mehmet abi.
Yani benim ailemi yıkan, Benim yuvamı, her şeyimi dağıtan bonzai denilen illettir.
Konuşuyor. E, bonsai bitti diyorlar Türkiye'de.
E, şu anda bonzai e, bitmedi, rafa kaldırıldı. Katkılı, katkılı e, esrar. Aynı bonzai gibi. Bunsuz bir günüm, günüm yok. Sabah kalkıyorum uykudan hemen böylece beş lira, on lira, üç tane bağımlı bir araya geliyoruz. on lira bende var, on lira onda var, on lira da öyle. Oluyor bu otuz kırk, gidiyoruz hemen böyle. Bir şekilde öleceğim de uyuşturucudan ölmek istemiyorum yani, işin gerçeği bu. Çocuğum on altı yaşında, ellerinizden öper bir kız çocuğum var. Yani çocuğuma doğru düzgün babalık yapamadım. Evlendim ama hayal mayal işte öyle bir evlendim. Bir kızım geldi dünyaya. Şu anda annesinde, anneannesinde, dedesinde. Çok şükür yani bir eli yağda, bir eli balda. Biliyorum ki yani onun bir dediğini iki etmiyorlar ama ne de, ne de, ne de olsa benim kızım babasız büyüyor. Biraz işte e, moralimizi bozan bu oluyor yani. E, cezaevi süreci işte dediğim gibi esrarla başladı. Ondan sonracıma dükkan soymalar, market soymalar, tekel bakkal soymalar. Semtim, semtimdeki e, bütün e, esnaf abilerden özür diliyorum. Hatta soymuştum, yer göstermiştim. Polislerle beraber yer göstermiştim olduğunda hepsi şaşırmış ve üzülmüşler. Benden şikayetçi bile olmamışlardı. Böyle bir insan, ağzından Allah kelimesini düşürmeyen bir delikanlı nasıl olur da bizim böyle malımızı, işte emeğimizi çalar diye benden şikayetçi bile olmadılar. Bu bizim müzik çalarımız, bunu e, aldık, daha yirmi lira taksidi var, vereceğiz yarın inşallah.
Buralar amına koyayım.
Hep yarın yarın diyoruz, çocuk da bekliyor. Garip olduğumuz için, evimiz barkımız olmadığı için, aslında evimiz var. Gazi Mahallesi'nde oturuyorum. Doğma büyüme buralı ama e, anamız babamız öldüğü için Gazi Mahallesi gibi bir yerde e, bizim gibi insanların barınması e, mümkün olmuyor. Gençlere uyuşturucudan uzak kal- kalmalarını istiyorum. Şimdi arkadaş ortamlarından uzak, yani hiç kimse arkadaş ortamını bırakamaz bir şekilde ama ya işte arkadaşım sen özellikle sigara ikram edilirken birbirlerine özellikle sigaralara bakmalarını rica ediyorum. Her şeyden önce uyuşturucuyu ağızlarına sürmemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü adam bir seferden bir şey olmaz diyor. Ondan sonra sonrası geliyor. Bonzai'si geliyor, meti geliyor, taşı geliyor. En son nokta eroin. Eroinde de zaten artık sen ne yaparsan yap, ya öleceksin ya öleceksin.
Müziği açayım mı müziği? Müziği açayım mı?
Aç abi istediğin gibi.
Allah. İşte hayata dair moralin ne, ne durumda olursa olsun müzikten vazgeçme.
Cenazem var şıkşısınız. Sen de gel, sen de, sen de gel, sen de,
Sen de gel, sen de, sen de gel,
sen de, sen de gel. Ziyafetim var bu gece. Adını anlarım. Ne hayalin olabilir bensiz? Mezara bile giremem sensiz. Öldüm mü gömüyorum kefensiz. Ruhum dünyada.
Şu garip halimden bile işveli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?